Yine elim kalemde, gözüm kağıtta diyorum ki bu coşkun duyguları durdurma. Bir bir ara ve bul uygun kelimeleri. Yaz yazabildiğini. Hislerimin tazeliğinde en uygun sözler bulunacak. Şimdi şehir uykuda ama birazdan uyanacak. Yaşamın içsel bütünlüğünü kavramak için birbirimize ayna tutacak, hayatın güzelliklerini şiirlerle duyuracak. Nedir bu atalet? Haydi uyanın diye haykıracak. Şair ile şiir arasındaki dostluğa dikkat çekecek, tamamlanmamış içsel duygularınızı keşfedecek, dertleri unutacak, güzel vakitler geçireceksiniz. Adeta taşan o güzel duygulara ortak olup hayatı bir başka pencereden seyredeceksiniz. Şiirle dünya ne kadar hoşsa, şiirsiz dünya o kadar boş diyeceksiniz. İsterseniz beraber oturalım veya başımızı alıp gidelim. Yollar boyunca şiirler okuyalım sevgiyle, aşkla. Fark etmez bize, gönlümüzde bu aşk varsa. Yıllar çabucak biter şiirler okundukça. Kışın ısıtır, yazın serin tutar bizi bu ruh hali. Çünkü coşan duygularla uçarız kuşlar misali. Bir acı kelimeyle yıkılacak kadar hassas, bir şiirle mutlu olacak kadar kadirşinas. İşte böylece bizi hiçbir şey yıkamaz. Hayatı üzülerek geçirenlere deriz ki böyle olmaz, olmaz. Daha keşfedemediğiniz kim bilir neler var. Haydi ver elini sevgili yar, gel seninle gezelim diyar diyar. Biraz yerde, biraz gökte, o bulut senin, bu bulut benim. Ver elini haydi seyredelim. Sevelim, sevilelim ve bilelim. Bilelim ki bu dünya kimseye kalmamış. Şiirler yazıp okuyup bir hoş seda bırakalım. Mutlu gönüllerle bir arada olalım. Bazen şurada, bazen burada ama hep o yüce dualarla. Gelin ayrılmayalım, hep beraber sevgi ve aşkla, hepimiz en güzel duygularla ama hep bir arada. Yaşamın bütünselliğini bozmadan, sevgiden hiç ayrılmadan, yepyeni hülyalarla yazan, okuyan, düşünen olalım. Neslimize ışık tutalım ve farkındalık oluşturalım. Ne dersiniz?